Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Bugün Bling Bang açıyoruz. Göstereceğim durumda net göstereceğim. Bakın böyle. Ben sonundan pandayı istiyorum. Koala ve şeyi istiyorum, maymun. <laughs> Açalım bakalım, durun hemen açıp gidiyorum. Şöyle atıyorum, heyecanlıyım. Bakın şöyle cırtladı da çok güzel. Aa, arkadaşlar gizemli. Bakalım paketleri falan var yine Labubu gibi. İsterseniz Labubu da alırım. Onu da açarız. Bakın şöyle gözüküyor. Şöyle soru işareti var. Bakın şöyle ısık kapatayım. Atıyorum. Bu arada 4 tane çıkıyor içinden toplamda. <laughs> Aa, istediğim çıktı panda. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? <gasps> Çok güzel. İstediğim çıktı bir de. Tamam, diğerine bakalım. Gözümü kapattım, şu anda ne çıktı hissedebiliyorum. Aa, koala çıktı galiba. Evet arkadaşlar, yine istediğim bir tane çıktı. Bir tane daha alırım istiyorsanız. Bakın şöyle açıyorum. Arkadaşlar çok güzel paketlemişler. Şuna bakın, yine böyle atıyorum, gözüm kapalı. Ne çıkacak? Bu ne? Maymuna benziyor. Evet arkadaşlar. <gasps> 3 3 yaptık arkadaşlar şu anda. Bir tane de şey çıktı. İnek çıktı. İnek de gayet güzel gözüküyor. Hepsini tek tek göstereceğim şimdi. Doğru, bakın şöyle koala. Böyle panda. Panda çok güzel. Şimdi maymunu göstereceğim. Maymun çok güzel ya. Aynı abim. Şu tipe bakar mısınız? Aynı abim. Tatlı demiyorum bu arada. Abim de maymun da o yüzden dedim. 1, 2, 3. Bir de ineği göstereyim şöyle, bakın tekrardan şöyle. Çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar daha fazla kutu açılımı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.